Köylerimizi gezmeye devam ediyoruz Atabey olarak. Bugün Düziçi'mizin en güzel e, güzide köylerinden olan e, Pirsultanlı köyündeyiz. Evet, e, sizi tanıyalım emmi.
Bana lab olarak Ahmet Kâli derler. Yalnız soy ismi Bakşı Ahmet Kâli derler lab olarak.
Emmi, e, burada Pirsultanlı diye niye demişler?
Pir Sultanlı bizim bu kaşın üstünde bir ihtiyar karı varmış.
Hı. Hı.
Arapçada pir demek e, ihtiyar demektir.
Evet.
Bunun da birkaç tane oğlu varmış. Burada oturmuşlar, yerleşmişler, burada çalışmışlar. Pir Sultan Karı, Pir Sultan Karı, Pir Sultan Karı derken ismi Pir Sultan olarak kalmış.
Bu Pirsultanlı köyünün en eski sülalerinde, sülalesi hangisi?
En eski sülalesi Karahmatoğulları.
Karahmetoğulları. O kim oluyor? Siz mi oluyorsunuz?
O bizim kabinemiz oluyor.
Sizin kabineniz oluyor.
Bizim kabinemiz.
Evet, Pir Sultan'da şu an yaşayan, ikamet eden e, soyadlar, sülaleler hangileri?
Bizden sonra e, ergenler gelmiş, Höçükler derler.
Hı hı.
Höçükler gelmiş. Ondan sonra Şamlıoğulları gelmiş.
Evet.
Ondan sonra Emir Karalar gelmiş.
Evet.
Merkeze de Kâyoğulları gelmiş.
Hı hı.
Merkez Pir Sultanı dediğimiz öbür mahallemize de Kâyoğulları gelmiş. Orada duranlar, ördekler, Gozomarlı derler kabinesine.
Hı hı.
Duranoğulları derler, Gozomarlı. Onlar da bizden, aynı onlar da bizimle beraber eski sülale.
Yani çok tarihçesi e, yaklaşık kaç yıla dayanıyor?
Evet.
Bir araştırma var mı?
Kaç yılası, kaç, onun araştırmasını ben şöyle biliyorum.
Hı hı.
Bizim bu memlekete benim e, babamdan duyduğum, babamın e, duyduğum iki yüz doksan yedi seneydi. Babam öldükten duyduğumdan bura iki yüz, üç yüz otuz bir sene olmuş.
üç yüz otuz bir sene. Buraya geneldeki saydın az önce sülaleler var, soyadları söyledin. E, genelde nereden gelmiş yerleşmişler?
Emir Karalar e, nereden geldiği Bayındır'dan gelmiş ama oraya nereden geldiğini bilmiyorum.
Hı hı.
Şamlılar da Şam'dan gelmiş derler.
Hı hı. Sizinkiler?
Bizim biziyle biz e, Göksu'nun Karaahmet köyünden gelmeyek.
Ondan dolayı Karaahmetler demişler.
Evet, Karaahmetli. Zaten o köyün ismi de şu anda Çerkez oturur, Karaahmet diye geçer. Karaahmet köyü diye geçer.
Hmm. Evet değerli dostlar, biz köylerimizi tanımaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Bugün Pir Sultan'daydık. Pir Sultan'ın tarihçesini değerli emmim de sizlere anlattı. Devam edeceğiz. Biz kültürümüzü tanıtmaya, köylerimizi, mahallelerimiz neyse Düziçi'nin sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Teşekkür.